Doğan kardeşimizin ekmek hayrı Allah kabul etsin.
Amin amin. O zeytinlerden de oraya koy zeytin.
He, onu veriyoruz.
Veriyoruz, onlardan da veriyoruz.
Ondan da Ekmeğiniz yaş olmasın.
Zeytin birer tane zeytin ekmekle beraber.
Evet, ondan da veriyoruz. Zeytin de veriyoruz.
Murat Doğan kardeşim Allah razı olsun.
Ekmek de veriyoruz. Allah hayırlarını kaçırmasın.
Ekmekler hepsi burada.
Heh. Ekmeğiniz yaş olmasın.
Gel böyle.
Dikkat edin.
Gel abla o zeytinlerden de oraya koy.
He. Açıver bir içeri.
Sen gelin arkadaşlar buradakiler de yesinler.
Heh. Al ablam. Tamam. Dur, zeytin.
Tamam sen otur şimdi geri yerine.
Gel ablam.
Ha. Merhaba yenge. Akşamlar.
Nasılsın abla? Sen yukarıda değil mi?
Bir tanesini ben koparttım.
Allah razı olsun inşallah.
Dayanamadım vallahi. Akşam oldu. Bu parçada ben kuru ekmek, böyle ekmek yiye yiye akşamlar evde de ekmek yiyemiyorum ha. Ekmeğe de böyle mis gibi kokunca. Ha.
Allah kabul etsin.
Amin amin. Gel kızım gel. Siz kalabalıksınız. Bir tane daha vereyim mi? Yeter mi bu kadar? Tamam hadi afiyet olsun. Bunlar da bizim yetimlerimiz. Ana da yok baba da yok. Kardeş işte böyle ya, zevkli iş ya. Vallahi dünyadan vazgeçin, acayip mutlu oluyorsunuz. Böyle gerçekten vazgeçin yani. Ha, malınızı canınızı koruyun ama fazlasından bir vazgeçin. Rahatlıyorsunuz. Yemin ederim acayip bir şey yani. Ve bugün deseler yarın öleceğim deseler kalkarım Allah be tamam derim yani. Öyle bir boşlukta hissediyor insan kendini yani. Hele şunları yapınca daha da güzel oluyor. Murat Doğan kardeşimin bu da bugünkü ekmeklerde. Orada dağıttık, öbür mahallede dağıttık. Şimdi de buraya getirdik. Kimin kursağına girerse ha mesela ben yiyeceğim ne olacak şimdi? Haram mı olacak? Niye haram olsun ya? Acıkmışım ekmek dağıtıyorum. Bir tane de ben yiyorum. Kursağıma girdiği an o kardeşimin hanesine sevap yazılır.
Eyvallah.
He, var mı?
İçeri girmiş Tekin bekliyor.
Tekin nerede bekliyorsun sen?
İçeriden biri içeri geldi diye Kadir emmi.
İki ev mi bunlar?
He, iki evde.
İki ev. Bak bu bir ev. Tamam mı kardeşim?
Hadi güle güle.
Bu da ikinci ev.
Bunlar bir de geliyor.
Al sana iki, üç, iki ev.
Tamam abi.
Tamam mı baba?
Hadi afiyet olsun.
Hadi güle güle kardeşim benim. Afiyet olsun.
İyisin inşallah. Gel ablacığım. Hoş geldin. Gelsene ablacığım. İyisin inşallah. Gel ablam. Allah hayırlı.